Alan belki bilmez ama tarihçiler iyi bilir. Her yazdığım satırda bak bir ibret içerilir. Anlatmak için belki bir kalem yetiyorken bana saptırmak isteyen.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kali Linux içerisinde nasıl dosya oluşturulur, dizin oluşturulur, dosya silinir ve nasıl dizin silinir göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kali Linux nasıl indirilir videosu gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yoğun istek üzerine Kali Linux nasıl indirilir onu da çekeceğim arkadaşlar. Şimdi çok konuşmadan videomuza geçelim. Önce dosya oluşturmak için touch yazıyoruz. Touch komutunu giriyoruz. Bu komutu girdikten sonra buraya istediğiniz bir adını yapıyorsunuz. Deneme .txt. Ben böyle bir isim kendime uygun gördüm. Deneme .txt yapıyoruz. Sonra isterseniz ls çalıştırıp da bakabilirsiniz. Masa üstünde böyle bir şey varmış. İsterseniz böyle de bakıp burada gördüğünüz gibi vardır. Şimdi nasıl dizin oluşturulur? Mkdir yazacağız arkadaşlar. Bunu da deneme .txt yapayım ben de. Böyle buraya yine ismini yazıyorsunuz. Sonra tıklıyorsunuz. Oluşturulmuş dosya var. Deminki dosyayla aynı adım olduğu için başka isim seçin diyor. Ben de o zaman mk yazalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada dizinimiz geldi. Bu dizinin içinde bunu buraya atarıp böyle de yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi ben bunları nasıl silerim? Touch yani dosyamızı clear'la da ekranı temizlersiniz. Bu da bir bilgi olsun. Rm yazıyorsunuz. Sonra dosyanın adı deneme .txt. Şimdi bu komutu dizinin üstünde denersek işe yaramaz. Dizin için rmdir komutu gerekir. Buraya da deneme deneme .mk böyle yazdığımda siliniyor. Böyleydi arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu da like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.